Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi İyilik 2. sezonda karşınızdayım. Bakalım bu sezon neler olacak? Bununla ilgili konuşacağız ve muhtemelen İyilik dizisi bu sezon final yapacak ve finalinde neler olacak bunun üzerine konuşacağız. Şirket kime kalacak? Kim ölecek? Neler neler olacak hatta öyle söyleyeyim. Kore versiyonu biliyorsunuz ki The Queen's House dizisinden alıntı bir dizi. Ve orijinal versiyonuna göre gerçekten neredeyse birebir ilerliyor. Tabii ki de çok farklılıklar da var aralarında ama genel olarak, hikaye olarak ve bazı sahneleri özellikle birebir aynı ilerliyor. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan İyilik 2. sezonda neler olacak bununla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Ama tabii ki de videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Eğer kanalımı beğenirseniz ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu hatırlatmayı da yaptığıma göre videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada takip etmeyen arkadaşlar var. Videomu izliyorsunuz ama takip etmiyorsunuz. Emek veriyorum arkadaşlar. Eğer beğenirseniz ve destek olmak isterseniz kanalıma takip etmenizi de bekliyorum. Şimdi bunu da söyledikten sonra küçücük birinci sezonla ilgili bir özet geçmek istiyorum. Çok çok kısa olarak anlatacağım. Biliyorsunuz ki Damla ve Murat'ın bir ilişkisi var. Neslihan bu ilişkiden habersiz bir şekilde Damla'yla tanıştığında Damla'yı çok çok seviyor. Hatta ölmüş kız kardeşinin yerine koyuyor. Onu evine alıyor, ona sofrasını açıyor, ona çok yakın davranıyor. Ama daha sonra bütün gerçeği öğrendikten sonra, yani aslında Damla ile Murat'ın bir ilişkisinin olduğunu öğrendikten sonra Damla'yı evinden kovuyor. Murat'tan da boşanmaya karar veriyor. Ama daha sonrasında evliliklerini toparlamak adına boşanmaktan vazgeçiyorlar. Bir süre sonra Damla hayatlarından tam da çıktı gibi olurken Neslihan'ın erkek kardeşiyle sevgili olarak tekrardan hayatlarına giriyor arkadaşlar. Tabii ki de Damla'nın bunu yapmasının sebebi Neslihan'ın erkek kardeşine aşık olması değil, sadece Murat'a daha yakın olabilmek için ve onlara biraz da huzursuzluk verebilmek için onların hayatlarına yeniden dahil oluyorlar. Bakın gerçekten mini bir özet geçtim. Videoyu boşu boşuna uzatmak istemedim. Şimdi yavaş yavaş yeni sezona geliyoruz. Neslihan bir gün sinir krizi geçiriyor ve Damla'yı havuzda boğarcasına, boğmak istercesine daha doğrusu, öldürmeye karar veriyor, öldürmeye yelteniyor. Ama tabii ki orada Damla ölmüyor. Neslihan o kadar çok böyle sinirine, hırsına yenik düşüyor ki Murat'tan da ayrılmaya karar veriyor. Onu şirketten atmaya karar veriyor. Ama annesinin hakkında yolsuzluk suçlamaları oluyor ve tutuklanıp hapse giriyor. Bu arada her şeyi Damla ve Murat en baştan planlıyor.
Neslihan her şeyi kurtarabilmek adına tekrardan Murat'la denemeye karar veriyor. Evlilik yıl dönümlerinde büyük bir parti veriyorlar ve bu partiye Damla'yı da çağırıyorlar. Tabii ki de Neslihan böyle bir parti veriyor. Partiye Damla'yı da çağırıyor. Boşu boşuna çağırmaz, öyle değil mi? Ve birisi orada Damla'yı öldürmeye kalkıyor. Tabii ki de o partide olan herkes sorgulanıyor ama en büyük şüpheliler Neslihan ve onun erkek kardeşi oluyor. Kardeşi Murat'la olan ilişkisini öğrendikten sonra Damla'nın Damla'yla ayrılıyorlar zaten. Ve dediğim gibi Neslihan'ın Damla'ya bu partiye çağırmasının sebebi Damla'nın Neslihan'a bir kanıt vermesini istiyor ki eğer bu kanıtı verirse ona Murat'tan ayrılacak. Ondan sonra Murat bekar olacak. Ne yaparsanız yapın diyor aslında Damla'ya kısacası. Tabii ki de Damla bu fırsatı kaçırmak istemiyor. Çünkü Murat bekar bir adam olacak ve bekar olunca zannediyor ki ona geri dönecek, mutlu bir yine aşk hikayeleri olacak, belki evlenecekler, çocuklar olacak vesaire diye düşünüyor. Daha sonra ilerleyen zamanlarda Neslihan şirketini kurtarıyor. Aynı zamanda annesini hapisten de çıkartıyor ve her şey diyor düzeldi. Tamam, ben Murat seninle boşanmak istiyorum diyor. Sana nafaka olarak da giyim departmanını bırakıyorum diyor. Tabii böyle olunca durum Murat bunu kabullenmek istemiyor çünkü diyor ki ben bu şirkete evlendiğimden beri emek veriyorum. Bu şirket benim sayemde bu kadar büyüdü, benim sayemde bu kadar tanınır bir şirket oldu diye düşünüyor. Bu şirkete çok emeği olduğunu düşünüyor ve şirketi ona bırakmak istemiyor. Ve Neslihan'ı tehdit etmeye başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, Neslihan Damla'yı öldürdüğünün kanıtını Neslihan'a gösteriyor. Yani Neslihan'a diyor ki Damla'yı sen öldürdün. Böyle bir görüntü var, buna benzer bir görüntü var elimde ve ben bu görüntüyü polise verirsem sen %100 hapse boğulacaksın zaten. Böyle Neslihan'ı tehdit etmeye başlıyor. Ve daha sonrasında Neslihan tabii ki de bunu kabul etmek zorunda kalıyor. Ama şöyle bir şey oluyor aslında. Damla'yı öldü gibi gösteriyorlar ama aslında Damla ölmüyor. Bunu tek bilen kişi ise Murat oluyor arkadaşlar. Neslihan tabii ki bu tehdit karşısında şirketi tamamıyla Murat'a devretmeye karar veriyor. Hapse girmemek adına çocukları annesiz kalmaması için şirketten vazgeçiyor. Ama şöyle oluyor. Aslında Damla'yı o gün ilk bıçaklayan kişi Murat. Ve Damla'yı intihar etmiş gibi gösteriyor. Bir intihar mektubu yazıyor onun ağzından. Ve daha sonra Damla intihar etti süsü verilmeye çalışıyor. Ama onu kurtarmaya Neslihan'ın erkek kardeşi tam vaktinde yetişiyor ve Damla ölmekten kurtuluyor. Aslında Murat Damla'yı orada ölüme terk ediyor ve Damla bu duruma çok çok sinirleniyor. Murat'tan intikam almak istiyor. Daha sonrasında Damla bir gün Murat'ı evine davet ediyor.
Ve daha sonra Murat'ı bağlıyor ve onu orada öldürüyor arkadaşlar. Damla yani hapse girmiş oluyor. Neslihan şirketi tekrardan kurtarmış oluyor. Tekrardan işlerin başına geçmiş oluyor. Neslihan üzüntüden kocası öldüğü için felç geçiriyor. Ve Damla da hapiste intihar etmeye karar veriyor sevdiği adamı öldürdüğü için. Ama bunu duyan Neslihan tabii ki de kendi canına kıymaması için Damla'yı ziyaret ediyor ve böyle yapmamasından bahsediyor. İşte kendi hayatına bir şekilde devam etmesi gerektiğinden bahsediyor. Ve daha sonrasında oradan ayrılıyor. Bir gün dışarıda karşılaşıyorlar ve Damla Neslihan'dan özür diliyor. Ve daha sonra dizi bitiyor arkadaşlar. Yani Kore versiyonunda bu şekilde bitiyor. Sadece küçük bir özürle, yani Neslihan hayatını mahvedip, kocasını elinden alıp, bir sürü travma yaşamasına sebep olup, çocuklarının psikolojisini dahi bozan kadın sadece bir özür diliyor ve daha sonrasında dizi bitiyor arkadaşlar. Kore versiyonunda böyleydi. Bizim versiyonda mutlaka değişiklikler olacaktır. Ama mutlaka bence bir kişi ölecek ve ölen kişi de Murat olacak. Yani bu kadar büyük bir detayı orijinal versiyonundan ayrı bir şekilde yapamazlar bence. Yani Murat ne Neslihan'a yar olacak ne de Damla'ya yar olacak. Murat ölüyor arkadaşlar ve iki tane kırık hayat bırakıyor aslında. İkisinin de, iki kadının da hayatını mahvediyor. Bakalım bizim versiyona nasıl olacak? Dediğim gibi mutlaka farklılar olacak ama benzeyen ortak yönleri de olacaktır. Zaten şu ana kadar ilk sezonda izlediğim kadarıyla gerçekten çok çok benzeyen yönü var Kore versiyonuna. Eğer izlemediyseniz onu izleyin arkadaşlar. Gerçekten güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum. Yani ben beğenmiştim izlediğim zaman da. Bir de Türk versiyonunu gördüğümde hoşuma gitti yani. Bence gayet güzel ilerliyor. Bakalım bizim sezonda neler bekliyor bizi diyorum. Ve başka da anlatacak bir şeyim kalmadı sanırım. Hemen notlarımı kontrol ediyorum. Ve bu kadar arkadaşlar. Benim anlatacak başka hiçbir şeyim kalmamış. Beni buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.